Anne baba yetişin.
Anacığım sen iyi misin?
Değilim, iyi falan değilim.
Ama mektup Adalet'in değil, benimdir.
O mektubu ben yazdım. Benim mektubum.
Ama bana yazdın Adalet. Benim sayılır.
İhsan abi, nerede anamla Emine?
Çok geç kaldınız Muhtar Ali. Karılarınız sizi boşamaya kafalarına koymuş arkadaşlar.
Senin bu Orhan'la aranda bir şey var mıdır? Abin Gülben'den hoşlanıyor mu?
Yani böyle saç baş değiştirmeler, ikide bir kızın peşinde dolanmalar falan.
Kara sevda çekenun, ben onun canani. Azrail canın almaz, hani sevdum, hani.
Artık kavga yok.
Yok.
Çekişme yok.
Yok.
Anlaştık.
Teyze biz geldik.
E, oldu o zaman e, Ali İhsan Bey. Her şey dahil yüz elli lira anlaştık.